Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi emir ve nehiyler meselesini görecektik. Emir ve nehiyler meselesini görecektik. Yedinci bölgesi. Evet. <clears throat> Evet. Şimdi e, dersim, bu dersimizde inşallah farklı fiillerde mazi, muzari ve emri hazırın çekimi. E, yani özel durumlar, fiil çekimleriyle ilgili özel durumlar. Onlardan bahsedeceğiz. Sonra e, daha önce gösterdiğimiz fiil çekimlerinin biraz ayrıntısını tekrarlayacağız, özetini vereceğiz. Bazı hatırlatmalarda bulunacağız inşallah. Farklı fiillerde mazi, muzari ve emri hazırın çekimi. Şimdi mehmuz fiil. Mehmuz fiil demek hemzeli fiil. Başında, ortasında ve sonundaki e, hemzeli olan fiillere biz e, mehmuz fiil deriz. Orta harfi yani aynül fiili ve son harfi lamül fiili hemze olan mehmuz fiil mazi ve muzaride sahih fiiller gibi çekilir. Herhangi bir problemi yoktur. Demek ki e, ortasında ve sonunda hemze bulunan mehmuz fiilin çekiminde herhangi bir farklılık yok. İlk harfi hemze olan mehmuz fiil de aynı şekilde çekilir. İlk harfi meh, hemze olan mehmuz fiil de aynı şekilde çekilir diyor. Onda da bir problem yok. Sadece aşağıdaki örneklerde farklı emirler vardır. Farklı muzarilerinde değil, e, mas, e, emirlerinde farklılık var. Aşağıdaki mehmuz fiillerin iki tür emri de caizdir. Diğer mehmuz fiiller, fiiller, fiiller tek bir şekilde emir yapılır, normal şekilde. Ama bu fiillerde iki tür emir caiz. Emere emretti. Bakın emere emretti. Muzarisi ye'muru emrediyor.
Bunu normal emir yapabiliriz. Normal emri hazır yapabiliriz. Ya'yı kaldırırız, okunmuyor. Yerine el, elif koyarız. Sondan ikinci harf damme ise ona damme, damme değilse kesra veririz. Bakın damme olduğu için ona e, damme veririz. Ü'müru. Son işlemi yaparız. Son işlemde neydi? Muzari ek nunu varsa düşür, yoksa sonunu sükun yaptı. Evet, ek nunu yok, onu sükun yaparız. Ya da illet harfi varsa onu düşür. Ne illet harfi ne de ek nun olmadığı için sonunu sükun yapıyoruz. Ü'mür. Bakın. Ü'mür şeklinde normal emri. Bir de kısa emri var bunun. Mür. Sadece bu fiile özgü yalnız. Yani bu fiillere özgü. Mehmuz, diğer mehmuz fiiller için bu kural geçerli değil. Emera'nın iki tane emri var. Mür, emret. Ü'mür, emret. İkisi de kullanılıyor arkadaşlar. Bu genellikle ü'mür başında e, kendisinden önce bir harekeli harf varsa o zaman kullanılıyor genellikle, ama olmadığı zaman başında harf ilk cümlenin başında da kullanılabiliyor. Ü'mür. Demek ki emera fiilinin iki tane emri var. Sadece bu fiile has. Mür ve ü'mür. Normal emri. Peki se'elenin de aynı şekilde. Yes eli istiyor bakın. Yes eli istiyor ya da soruyor. Bunu, buna kısa emri var. Sel sor demek. İs'el de sor demek. Bakın is'el de sor demek. Yani is'el normal emri, kurallara uygun emri. Sel ise kısa istisnai emri. Her ikisini de her ikisi de kullanılıyor bunun. Yani is'el de kullanılıyor, sel de kullanılıyor. Ama bunlar sadece emera ve se'ele fiili için istisnai kurallar. Bunları ezberlemeniz gerekiyor. Bu iki fiilin iki tür emrinin de caiz olduğunu ezberlemeniz gerekiyor. İki. Eh, aşağıdaki mehmuz fiillerin tek emri vardır. Tek. Ye külü yiyor bakın. Ye külünün ü kül diye bir emri yok. Sadece kül diye bir emri var. Kısa emri. Normal emri yok bunun. Böyle ezberlenecek. Peki ehazenin ye huzu, bakın ye ehaze aldı, ye huzu alıyor. Ü huz olması lazım. Hayır, kısa emri var sadece huz. Demek ki ekele fiiliyle ehaze fiilinin de sadece ve sadece kısa emirleri var. Kül, huz.
Peki nasıl çekeceğiz bunları? Normal çekeceksiniz. Mür. Bakın mür yukarıda çekiyorum. Mür, müra, müru, müri, müra, mürne. Sel, sele, selu, seli, sele, selne. Kül, küle, kül, küle, külü, küli, küle, külne. Normal emir gibi çekiyorsunuz. Huz, huze, huzu, huzi, huze, huzne. Yani çekiminde problem yok bunların. Fakat kural dışı emir bunlar. Kural dışı emir. Onun için ezberlemeniz gerekiyor. Demek ki ekelenin kül, ekazenin huzdür emri. Başka emri yok. Ama emera'nın iki tane var. Bakın. Ö'mür da var, mür da var. Seele'nin iki tane var. İsel ya da sel. İkisi de olabiliyor. Caiz. Bu anlattıklarımız sadece bu fiillerle ilgili kurallardır. Başka mehmuz fiillere uygulamayacağız bu kuralı. Diğer mehmuz fiilleri, fiiller normal emir yapılır. Peki. Mudaaf fiiller yani sonu şeddeli fiiller. Mazi ve muzari'de fiilin son asıl harfinin sakin olduğu yerde açılır. Demek ki mudaaf fiiller mazi ve muzari'de fiilin son asıl harfinin sakin olduğu yerde açılır. Orası da nedir? Ketebne. Onlar kadında başlar, sonuna kadar fiilin son asıl harfi sakindir. Keteb, be, be, bakın B'nin sakin olduğu her yerde o açılacak. Ketebte, ketebtüme devam ediyor. Sonuna kadar mazinin. Ancak emrinde açmak da açmamak da caiz olduğundan iki tür emri vardır. Müennes çoğul emrinde ise mutlaka açılır. Şimdi yapalım bakalım. Demek ki mudaaf fiillerin mudaaf fiiller son asıl harfi sakin olan yerde açılmak zorunda. Ee, e, onu o zaman mudaaf fiillerin çekiminde görelim. Tamam mı? Yahuddu muzari, yahuddu sayıyor, kabul ediyor. Sonu şeddeli bakın. Şurası aslında bu yahuddu değil bu. Ya düdü. Ya düdü. Bakın ya düdü açılmış hali. Aslı bu. Fakat Araplar kolaylaştırmak için iki harekeli harfi yan yana görmek istemiyorlar. Hemen şedde koyuyorlar. Aslı bunun ya düdü. Onun için bunu çekerken son dal sakin olduğu yerde ya dütne, ta dütne, tamam mı şeklinde açacağız. Ama diğer yerlerde açmayacağız. Nasıl yani? Yahut yahuddani yahuddune, tevuddu tevuddani ya'dudune. Bak orada açtık. Neyse. <clears throat> Mudaaf, mudaaf fiiller dedik ki yani sonu şeddeli olan fiiller e, yauddüydü bakın. Yauddu. Y'yi kaldırdım. Okunuyor mu?
Okunuyor arkadaşlar. Elif koymama gerek yok o zaman. Son işlem neydi? Ek nunu varsa düşür, yoksa sonunu sükün yap. Evet, son işlemi yapamayacağız bunda. Sükün yerine ne yapacağız? Son işlemi sükün diye muzaaf fiillerde son işlem yerine, yani sükün yerine feta vereceğiz. Çünkü iki tane daha harf var orada, ondan dolayı. Udde. Emre udde geldi bakın. Bu mudaaf fiillere özgü emirdir. Bakın yauddu sayıyor. Y'yi kaldırdım, okunuyor. Sonunu sükün yapmam lazım. E, sükün yerine feta yapıyorum. Emir böyle yapılıyor mudaaf fiillerden. Tüm mudaaf fiillerden böyle. Bir de normal emri var bunun. Ödüd. Peki ödüd nereden elde edildi? Bu yauddu arkadaşlar. Yauddu şöyle diyeyim. Dur bakayım bir. Aslında yauddu değil o. Yazacağım. Bakın şimdi görürsünüz. Ya düdü. Ya düdü aslı. Ya düdüden emir yaparsam açılmış hali bu. Ya düdüden emir yaparsam y'yi kaldırdım, okunmuyor. Elif koydum. Sondan ikinci harfin harekesi bakın dü, damme. O zaman elife damme verdim. Ödüd, ödüdü. Sonunu sükün yaptım. Ödüd. Normal emir elde ettim. Gördünüz mü? Ödüd. Ödüd de emirdir. Sayı anlamına gelir. Udde de emirdir. Sayı anlamına gelir. Peki. Şimdi ödüdü çekiyorum. Emrini çekiyorum. Ödüd, ödüde, ödüdü, ödüddi, ödüde, ödüdne. Herhangi bir problem söz konusu değil. Normal üktübü çeker gibi bu emri çekeceğiz. Peki uddeyi sonuna, yani siz kadınlara kadar normal şekilde çekiyoruz. Udde, udde, uddü, uddi, udde. Şimdi siz kadınlarda sonunu açmak zorundayız. Şu şeddeyi açmak zorundayız. Bunun açılmış emri de bu. Ödüt. Onun için siz kadınlarda ödüt ne diyeceğiz? Tamam mı? Ödüt ne? Açmak zorundayız. Zaten yukarıda bakın kırmızı var. Müennes çoğul emrindeyse mutlaka açılır diyor. <clears throat> Demek ki mudaaf fiillerin iki şekilde emrini yapabiliriz. Bir normal emrini açarak normal emrini. İki, e, sonunu feta yaparak. Yok, e, muzariyi yazdıktan sonra muzarisini yazdıktan sonra sadece so, başındaki muzariyet harfini atarız ve sonunu feta yaparız. O zaman emir yapmış oluruz. Örnek yefirru kaçıyor bakın. Y'ye attım. Okunuyor mu? Okunuyor.
Sonunu feta yapmam yeterlidir emir yapmak için. Bakın firra kaç demek. Firra kaç. Peki yef e, şey yanlış oldu. İfrir emri varmış. Bu nereden geldi? Yefirru'nun aslı arkadaşlar. Yefirru'nun aslı yef yok böyle olmadı. Yef evet yefriru. Bakın yefriru gördünüz mü? Yefriru. Peki bundan emir yapacağım açık açık halinden. Y'yi attım. Okunuyor mu? Okunmuyor. Elif koydum. Sondan ikinci kesre olduğu için ona da kesre verdim. İfri. Sonunda sükun yaptım. İfrir. Gördünüz mü? İfrir. İfrir de kaç demek? Firra da kaç demek. Ama firrayı çekerseniz siz kadınlara geldiğinizde en son bakın müennes çoğul emrinde mutlaka açılır diyor. Şu emrini kullanacaksınız o zaman. Ö'düdne. Çekiyorum. Yanlış oldu. E, ifrir'i kullanacaksınız. İfrir ne diyeceksiniz? Bak çekiyorum. Firra, firra, firru, firri, firra, ifrirne. Peki neden orada açmak zorunda kaldık? Çünkü fiilin son asıl harfi sakin. Gördünüz mü? Bak R. İfrir, sakin. Peki burada buradaki R'yi sakin yaparsam burada iki tane R var. R'nin birisini düşürmüş olurum. Düşürmemek için açmak zorundayım. Onun için ifrirne diye çekiyoruz. Peki yestaiddu hazırlanıyor. Bakın sonu şeddeli fiil. Tamam. Mudaaf fiil. Bunu nasıl emir yapacağız? Bir normal e, normal emir yaparım. Yestaiddu aslında yestaiddu değil. Yesta'didu. Yesta'didu. Şöyle yazayım daha iyi olur. Yes. Hı. Yesta, ha, yestaidduydu tamam. Peki şunu alayım şöyle kopyalayayım. Şimdi yeste yesta aslında bu ya evet. Yestaiddu değil bu. O sonunda iki tane harf olacak. Yestef'ilu bakın. Baba bakın. Yesta'didu arkadaşlar. Didu.
Evet, yestadidü. Aslı bunun yestadidü. Açık hali. Yumuşatmak için, kolay telaffuzu için Araplar sonunu iki harf aynı olduğunda şeddeliyorlar demiştik. Yestadidü de ya'yı kaldırdım. Okunuyor mu? Okunmuyor. Elif koydum o zaman. Sondan ikinci harfin harekesi kesra gördünüz. Ona da kesra, elife de kesra verdim. Sonunu sükun yaptım. İstadid. Bakın şu çıktı. İstadid. Gördünüz mü? Hazırlan demek. Normal emri bu. Peki şeddeli haliyle de emir yapma e, prensibimiz var. Şansımız var. Bak yestaid duydu değil mi? Ya'yı kaldırdım. Okunmuyor. Yerine elif koydum. Sondan ikinci kesra. Onun için ona da kesra verdim. Bak istaid dü. Sonunu sükun yerine şeddeli harflerde ne yapıyorduk? Sükun yerine feta veriyordum. Bakın istaidde. D'yi de fetaladım. Emir oldu. Demek ki sadece mudaaf fiillere özgü son işlemde sükun yap, yapıyorduk ya. Mudaaf fiillerde e, kısa emirlerinde, şeddeli emirlerinde sükun yerine feta yapacağız. Normal emirlerinde evet sükun vereceğiz. Demek ki iki çeşit emri geçerli. Ama İstaidde'yi çekerken siz kadınlara geldiğinde, müennes çoğulu geldiğinde mutlaka öbür emir, emri kullanacağız. Yani açık emrini kullanacağız. İstadid ne diyeceğiz? Açmak zorundayız orada. Çünkü fiilin son asıl harfi D sakin. E, o sakinse şeddeli nasıl ifade edemeyiz? Demek ki evet, mudaaf fiillerde iki çeşit emir yapabiliyoruz. Evet. Devam ediyoruz. Şimdi misal fiillerde. Misal fiil yani başında vav ye olan fiil. İlk harfi vav ye olan fiil demektir. Muzari'de sadece başındaki vav atılır. Demek ki vavlı, vavlı misal fiillerde geçerli bu. Ve meçhulü çekilirken atılan vav geri getirilir diyor. Muzari ne diye ne farklılığı varmış? Muzari'de sadece başındaki vav atılır ve meçhulü yani edilgeni çekilirken muzari edilgeni atılan vav geri getirilir diyor. Vav'lar da böyleymiş. Başında Y harfi varsa atılmaz. Yani e, Y'li misal fiil ise problem yok onda. Sonu bakımdan salim fiil gibi çekilirler. Başında Y varsa atılmaz. Evet.
Ve diyelim. He. Ve sonu salim yani sahih fiiller gibi çekilirler. Y'li ecve, y'li misal fiillerde başında y varsa o atılmıyor. Normal fiil çeker gibi, sahih fiil, salim fiil çeker gibi çekiyoruz. Problem yok. Ee, şimdi en alttan başlayalım. Evet, y ise ümidini kesti. Bakın y ile başladı. Y'li misal fiil deriz biz bunu. Ümidini kesti. Muzarisi bakın y esü. Y düşmedi. Gördünüz mü? Kendi y'si düşmedi. Normal muzari oldu. E, emrini yaparken de i s normal emir yaptık. Normal emir yaptık. Herhangi bir istisnai kural yok. Ama yukarıya geçelim. Ve kafe durdu. Bakın vavlı misal. Muzarisi yakifü. Vav düşmüş bakın şurada. Aslında yevkifü idi. Yakifü dur, duruyor demek. Vav'u düşmüş bakın. Hep e, vavlu misal fiillerde o vav hep düşecek. Ama etken durumdayken. Mesela edilgen duruluyor. Edilgen yaptık muzariye. Yani ilk harfini damme, sondan ikinciyi feta yaptık. Edilgen yaptığımızda düşen vav mutlaka geri gelecek. Bak kırmızı yapıyorum vav'ı. Düşen vav geri gelecek muzaride. Ama meçhul muzaride geri gelecek. Başka hiçbir yerde gelmeyecek. Peki emir nasıl yapacağız? Emir yaparken muzarisine bakıyorduk. Bakın yakifi duruyor. Ye kıyfı duruyor. Y'yi kaldırdım. Okunuyor mu? Okunuyor arkadaşlar. Okunuyor mu dediğimde şu. Y'den sonraki harf harekeli ise okunur. Harekeli mi? Harekeli. O zaman son işleme geçiyoruz. Sonunu sükun yapacağım. Tamam. Bakın kıf dur demek. Ve ade söz verdi. Vavlu misal fiil. Ye'idü söz veriyor. Bakın ye'idü vav düştü. <clears throat> Ama söz veriliyor meçhul yapınca düşen vav geri geldi. Gördünüz mü? Düşen vav geri geldi. Peki emir yapacağım buradan. Bakın ye'idü emir. Y'yi kaldırdım. Okunuyor mu? Yani e, sonraki harfin harekesi var mı? Var. O halde son işlem. Sonunu sükun yaparım. Tamam. İd olur o da. Bakın id söz ver demek. İd, ide, idü. Normal çekiyorsunuz bunu. İd, ide, idü, idi, ide, idne. Hep bunlarda herhangi başka bir problem söz konusu söz konusu değil. <clears throat> Demek ki burada neyi gördük biz? Emirlerle ilgili, emirlerle ilgili e, Emera'nın Emera'nın iki çeşit emrinin olduğunu, kısa ve uzun, yani mür ve ü'mür, se'elenin is'el ve sel, ekelenin sadece kül şeklinde emrinin olduğunu, ekazenin sadece huz şeklinde emri olduğunu gördük. Diğer mehmuz fiiller ise normal normal çekildiğini gördük. Mudaaf fiiller, bir normal fiili yapıyoruz, bir de şu şekilde. Bakın yauddü, zaten böyle yazıyor sözlükler. Yauddü de ne yapıyoruz? Sadece başındaki muzariyet harfini atıyoruz. Sonun, sonunda feta yapıyoruz. Emir oluyor. Udde gördünüz. Sükün yerine fete, feta veriyoruz sonuna. Ya da normal emrini yapıyoruz ama açıktan ya düdüydü aslı. Onun üzerinden yapıyoruz. Ödüt. Evet. Peki misal fiillerde evet muzari de vavlıysa başındaki vav düşer. Meçhul olduğunda e, muzari meçhul yapılırsa düşen vav geri gelir. E, ve emirleri de kıf şeklinde, yani vav düşmüş halde yapılır. Y'li misal fiillerde ise bir değişiklik söz konusu değil. Y'li misal fiiller için bu anlattıklarımız geçerli değildir. Peki. Evet, şimdi daha önce emir nehi yapmayı görmüştük. Şimdi sadece ben emri hazır, emri hazır çekimlerini size göstereyim. Diğerlerinde de emri hazır çekimlerini göstereyim her birisinin. Üktüp, bakın yaz, ketebe yektübü, yektübü, y'yi kaldırıyorduk. Evet. Bundan sonra e, okunmuyorsa elif koyuyorduk. Okunmuyor. Evet. Sondan ikinci yektübü bakın. Sondan ikinci harf damme olduğu için elife damme veriyorduk. Damme değilse kesre veriyorduk. Damme olduğu için damme verdik. Ve sonunu ek nunu varsa düşür, düşür, illet harfi varsa düşür. Yoksa sonunu sükün yap. Sükün yaptık biz de. Bakın üktüp. Yaz demek. Üktüp, üktübe, üktübü. Şu kırmızı gördüğünüz <clears throat> harfler merfu muttasıl zamirdir, faildirler. Üktüp, üktübe, üktübü, üktübi, üktübe, üktübde. Emirleri böyle çekiliyor. Normal emri hazırları. Diğerleri ise başına ya la getirerek ya da la getirirseniz mesela la, tek, la tektüp sen yazma. Peki o kadın olursa bu la o kadın yazmasın oluyor. Yani olumsuzluk nehi yasaklama oluyor. Mesela La yektüp. Sonunu sükun yap, başına la getirip sonunu sükun yaparsanız la yektüp. O erkek yazmasın. La tektüp. O kadın yazmasın. Peki sen erkek olursa bakın la tektüp. Aynı işlem sonunu sükun yapıyor. Sen yazma. La tektübü olursa şurada nun düşürdü. Sen kadın yazma oluyor. Tamam. Demek ki e, li olumsuzsa masın masın diyorsa la, mayın diyorsa la, sın diyorsa başına li getireceğiz. Sonundaki ek nunu varsa düşüreceğiz. İllet harfi varsa düşüreceğiz. İki, hiçbirisi yoksa sonu sükun yapacağız. Emir ve nehileri elde etmiş oluruz. Peki. Orta illet harfi. Emri hazırları. Orta illet harfi. Gul. Aslında bu guldü. Orta illet harfi iki sakin bir araya geldiği için düşmüş. Gul. Ama ondan sonra düşmüyor bakın. Gule, gulü, guli, gule. Burada yine düştü bakın gulne. Neden? İki sakin bir araya geldiği için. Gul, gule, gulü, guli, gule, gulne. Peki ye, yesiru, bakın bu yesiru idi. Ye kalktı okunuyor. Sir, iki sakin bir araya geldiği için ortadaki Y harfi düştü. Sir, yürü demek. Sira, bak buralarda düşmüyor. Niye? Çünkü iki sakin bir araya gelmiyor arkadaşlar. Sira, siru, siri, sira, sirne. Bak burada yine iki sakin bir araya geldi. Ama harekesi yok bunların. Hmm, sirne. Siru. Sira, evet. Şunlara da fete, fete koyalım ki. Ne koymuşuz? Çift koyduk. Evet. Sira. Evet, siri. Evet. Peki devam edelim. Şimdi emir, e, ha evet, sonu nakıs illetli fiillerin e, çekimlerini yapacağız. Yes a idi bu arkadaşlar. Yes a. Şöyle yazayım şuraya bakın. Yes a. Evet, yes a. Şöyleydi. Yes a e, çabalıyor, koşuyor demek. Peki emir yapmak için ne yapıyorduk? Başındaki ya'yı atıyorduk. Attık arkadaşlar. Evet, attık. Kalan harf sakin olduğu için elif koyduk. Okunmadığı için elif koyduk. Elif'in hareketi sondan ikinci damme olursa damme, e, damme değilse kesre veriyorduk. Elif'e kesre verdik arkadaşlar. Peki son işlem neydi? Ek nunu varsa düşür, illet harfi varsa düşür, hiçbirisi yoksa sükun yaptı. Bakın illet harfi var sonunda, gördünüz.
Evet, illet harfini düşürdük. Bu şekilde emir yaptık bakın. Gördünüz. Heh, yes a. Evet, bu şekilde is a. Sen koş. İs'aye is'av. Bunların şimdi son illet harfi muzaride düşmüş burada. Ee, muzari çekerken biz muzariden yapıyoruz çünkü emirleri. İs'ay. Sen kadın koş. Niye böyle geldi derseniz illetli fiilleri muzaride sonu illetli, nakıs fiilleri muzaride çekiminde çekimini e, videosu var. Bundan e, bir iki video öncesi. O videoları ta, e, bakın neden olduğunu oradan anlarsınız. Çünkü emirlerin hepsi muzariden yapılıyor. Evet, is'aye is'ayne. Tekrar okuyorum. İs'a koş, is'aya ikiniz koşun, is'av siz koşun, is'ay sen kadın, is'aya ikiniz, is'ayne siz kadınlar koşun demek. Tamam. Peki yed'u. Bu da yed'u idi. Yed'u idi. Evet, sonu illetti bakın. Yed'u. Emir yaparken ya'yı kaldırıyorum. Ee, sonraki harf sakin yani okunmuyor. Elif koydum yerine. Sondan ikinci damme olduğu için Elif'e de damme verdim. Ee, sükün yerine sondaki illet harfi düşürdüm. Bakın üd'u. Gördünüz. Emir oldu. Üd'u. Sen dua et. Sen çağır. Üd'u ve üd'u. Üd'i. Üd'u ve üd'une. Üd'u. Üd'u ve üd'u. Üd'i. Üd'u ve üd'une. Peki üd'uvne diye okunmaz bu arkadaşlar. Elif, vav, ye. Önceki hareke neyse ona met harfi olur. Ben anlayasınız diye sükun koydum oraya. Yoksa sükunlu okumayın. Met harfi yaparak okuyun. Hı. Bir de bir de e, tekitli muzari çekimi. Hani yektübenle vardı ya. Tekitli muzari çekimi. Emir çekimi var ama onu görmeyelim. Evet, onu görmeyelim. Tekitli muzari çekimini görmeyelim. Başka meçhul emir tabloları, evet, mudaaf fiilin çekimi. Hı. Tamamdır. Evet, kitabınızda biraz daha ayrıntı var. Başka bilgiler de var. Emirler de, nehirler de çok biliyorsunuz. Ama onlarla ilgili ben şimdi bilgi vermeyeyim. Evet, burada bitirelim konumuzu biz. Başka videoda görüşmek üzere. Selamun Aleyküm.